Beşiktaş'ta iki farklı gündem var diyebiliriz aslında değerli izleyenler. Birincisi tabii ki Avrupa Kupalarına katılabilme yolunda son üç haftayı nasıl geçireceği ve tabii ki özellikle Fenerbahçe derbisi. Bir de transfer gündemi elbette. Şimdi her ikisini birden konuşacağız. Bugünün ilk Skype bağlantısını Ahmet Akcan'la gerçekleştireceğiz. Ahmet Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza. Nasılsınız?
Günaydın sevgili Ezgi. Teşekkür ederim. Ee, iyiyim, bayramı bitirdik ama hafta sonu yaklaşıyor. Ee, bir futbol bayramı daha yaşayacağız herhalde. Senenin son derbisi. Ee, o yüzden e, ben birçok kişi gibi bu iki günü de bayrammış gibi e, geçirmeyi planlıyorum. Onun için e, herkese ben en iyi dileklerimi sunuyorum.
Çok çok teşekkürler hocam. Gerçekten de dediğiniz gibi artık sona yaklaştıkça son heyecanımız belki de diyebiliriz, lig özelinde bir derbi kaldı. Beşiktaş-Fenerbahçe mücadelesi. Şimdi e, tabii ki Fenerbahçe cephesini de soracağım size ama önce Beşiktaş haberlerini aktardık. İsterseniz siyah beyazlılardan başlayalım. Beşiktaş'ta tabii ki derbideki en ciddi gündem eksikler. Özellikle de savunmadaki eksikler. Rozier yok ki ciddi bir eksik. E, Vida olmayacak, Montero olmayacak. Acaba e, ki üçlü savunma zaten Türkiye'de bu kadar tartışılırken, konuşulurken e, bu eksikler doğrultusunda nasıl bir Beşiktaş izleyeceğiz?
E, şimdi büyük takımı büyük yapan en önemli eze-, e, özelliklerden bir tanesi de bazen Beşiktaş'ın bu dönemde yaşadığı gibi e, birçok eksiği olsa dahi bunları mazeret etmeden sahada yine büyüklüğüne yakışır bir performans sergilemek. Evet, e, futbol mümkünse en kaliteli futbolcularla oynanılmaya çalışılan bir ekip. Ama İsmail Hoca Beşiktaş'a geldiği andan itibaren kendine özgü üç dört üçünü oturtmak için yoğun çalışmalar yapıyor. Ki Beşiktaş'a seçilmiş her futbolcunun da belirli bir kalitesi olduğuna inanıyorum ben. O yüzden bu derbiyi eksiklerden çok görev alacak futbolcular için yeni bir fırsattır diye okumak bence Beşiktaş için daha doğru olacak. Tabii ki gönül isterdi ki Vida'da olsun, Montero kart görmesin, Rozier oynayabilsin ki defanstaki eksikler kadar Rozier'in eksikliği de bence çok önemli. Çünkü bu sistemi işleten e, futbolcuların başında da iki kanat oyuncusu geliyor. Rozier ve Rıdvan o yüzden önemliydi. E, buradan geçmiş olsun dileklerimi ileteyim. Vida'nın zaten babasının hastalığından dolayı ülkesine e, döndüğünü, pazar günü e, İstanbul'a geleceği bilgisini aldık. Yani Vida'nın olmayacağı kesin. İşte eldeki futbolculardan da e, Necip'le, Serdar'la, Wellington'la, hatta çok zorlanılırsa daha önceki dönemlerde biz çok kısa sürelerde olsa E, Souza'yı da o mevkide gördük, Atiba'yı da orada gördük. Hatta Mehmet Topal kariyerinin son dönemlerinde çok sık da orada oynamıştı. Yani Beşiktaş bir türlü e, orayı mutlaka dolduracaktır. Tabii bu tür değişikliklerin olması konsantrasyonun artması anlamına gelir. Çok zor bile olsa, Beşiktaş için dezavantaj bile olsa e, bunu kesinlikle yapmak e, zorundalar. Bazı bilgiler de acaba İsmail Hoca dörtlü oynamayı tercih eder mi yönünde. Ben kendi adıma orada büyük bir değişiklik beklemiyorum. Yani Beşiktaş'ın e, defansta o sorunları e, en azından üçlü oynayacak ve e, bir türlü çözülmek zorunda ama aynı sorunlar veya benzer sorunlar orta sahada da var. E, yani ikili oynuyorsunuz orta sahada, Fenerbahçe'nin orta sahası çok güçlü oyunculardan oluşuyor. Oradaki iki futbolcunuzdan da iki yönlü e, görev e, yapmalarını bekliyorsunuz. Souza'nın dönüyor olması tabii ki bir avantaj ama onun partneri kim olacak? E, Pjanic oynadığında dönem dönem defansif yönde bazı eksikler olabiliyor. Veya e, Sosa ile Atiba oynadığında bazen oyun kurma konusunda yaratıcı futbolcu özel e, eksikliği olabiliyor. Eğer Atiba Sosa oynarsa tabii ki defansif yönde orayı çok iyi kapatacaklardır, o kesin. Orta sahayı biraz daha öne doğru çıkarmaları ve oyun kurma görevini de Ghezzal'ın üstlenmesi Beşiktaş'ın sorunlarını bir nebze olsun arttırır. Kaldı ki Teixeira'nın oynadığı o öndeki sol iç kulvarındaki üçlüden istenen performansı alamıyordu Beşiktaş. N'Koudou geçen hafta oyuna girdiği andan itibaren öyle bir performans sergiledi ki o performansın bir benzeri Beşiktaş'ın Fenerbahçe karşısında en büyük kozu olabilir. Ama en büyük sorun da girilen pozisyonların değerlendirilmesi konusundaydı. Bütün Beşiktaşlılar da artık bu hafta gol kaçmasın, o golleri yapalım düşüncesiyle bu maça hazırlanacak.
Peki hocam, bu kadar handikaptan bahsetmişken hem savunmadaki eksikler hem gol atamama sorunu, acaba Beşiktaş'ı Fenerbahçe derbisinde bir adım öne çıkartabilecek bir özellik e, var mıdır?
E, tabii ki var. E, ben burada bir numaraya Beşiktaş taraftarını koyacağım. Yani iç sahada oynanması büyük bir avantaj. E, artık e, büyük takımlarımızın özellikle taraftar desteğinin ne kadar olumlu, etkili olduğunu hepimiz biliyoruz. O yüzden Kara Kartallar'da e, ülkemizin en iyi taraftar gruplarından bir tanesi. E, takımla birliktelikleri de iyi durumda. O yüzden bu onlar için bir avantaj. Ama Yeni sezonun hazırlıkları yapılıyor. Bazı futbolcuların sözleşmeleri uzatılacak. Bu Beşiktaş'ta oldukça fazla. O yüzden kalan bu üç maçta ben inanıyorum ki e, teknik adamlar gibi, ki Fenerbahçe'nin teknik adamı da iç, adamı için de geçerli. Futbolcular da e, tamamıyla e, kendi kariyerlerine katkı sağlayabilecek iyi bir performans ortaya koyacaklar. Tabii e, bu e, maçlar, e, özellikle bu maç her iki İsmail Hoca için de, onların kariyerleri için de çok önemli. O yüzden e, Beşiktaş'ın İsmail Hocası geldiği andan itibaren özellikle Trabzon ve Alanya maçındaki o coşkuyu yakalarlarsa bence bu Beşiktaş'ın e, önemli artılarından bir tanesi olabilir.
Şimdi Beşiktaş'ın transfer gündemini de soracağım tabii ki size ama derbiyle başladık. O yüzden Fenerbahçe cephesini de isterseniz biraz konuşalım. Ee, az önce söylediğiniz gibi İsmail Kartal açısından da önemli bir mücadele ve Fenerbahçe'de de eksikler var. Ee, bu anlamda acaba Fenerbahçe adına e, hangi özellikleri, hangi noktaları öne çıkarmak lazım?
Yani şimdi sezona e, iyi başladı Fenerbahçe. Hatta dokuzuncu hafta Trabzon maçıydı, lider çıktı. Liderliği o maçta kaybetmişti. Ondan sonra bir olumsuz gidişat var. Bu camiayı çok tedirgin etti. Ya bu sene de mi hüsran diye düşünürken bir noktada şampiyonluğun kaçırılması burukluğu yaşanmasına rağmen son haftalardaki performans Fenerbahçe taraftarını da camiayı da çok mutlu etti. Yani bence alkışlanacak bir seri yakaladılar İsmail Hoca'yla ve her şey bir tarafa, oyunlarında gelişme var. Fenerbahçe'nin on birinin sürekli aynı on birle oynadıkları için uyumu çok iyi ve futbolcuların bireysel performansları çok yükseldi. Burada ben en büyük e, faktörü tabii ki e, teknik heyette görüyorum. Ama e, yönetimin de e, bizim için mücadele etmeyen futbolculara artık aramızda yer yok düşüncesiyle yaptığı hamleler takıma da olumlu yansımıştı. O yüzden Fenerbahçe'nin son dönemdeki form seviyesi, yakaladığı e, o iyi seri sonrası oluşan güven en büyük e, avantajları. Tabii evet, eksikleri olsa bile ki Crespo'yu orada başta saymak istiyorum, bu çok önemli. E, son dönemde Serdar Aziz iyi bir performans sergiliyordu. Onun yokluğu Fenerbahçe adına belki üzücü olacak ama yavaş yavaş diğer eksiklerin de her geçen gün e, form seviyelerini yükselterek geldiklerini görüyoruz. İşte son anda Valencia'da bu kervana katılanlardan biri. O yüzden Fenerbahçe'nin kadro oluşturma konusunda bir sıkıntısı olmayacaktır.
İkincilik yarışında dört puan önde olmaları onları bir nebze de olsun biraz rahatlatmıştır. Ben bu rahatlığın oyuna da olumlu yansımasını bekliyorum. Çünkü oradaki baskı, stres biraz azalacaktır. Fenerbahçe sanki e, bu maçın sonucu ne olursa olsun ligi ikinci gibi e, bitirecek. E, benim görüşüm o. E, Şampiyonlar Ligi elemelerine, ön elemelerine katılmaları da camiayı bu sene için en azından mutlu edecek bir sonuç olacak. Büyükler gerçi ikincilikten mutlu olmazlar da ama çok erken kaçırdıysanız şampiyonluğu bu hedefi yakalamış olmak da bir artı tabii.
Peki hocam, şimdi yeniden Beşiktaş'a dönmek istiyorum ben. E, Valerien Ismael'e bir Türk yardımcı e, getirileceği haberlerini bugün gazetelerde okuduk. Özellikle en ciddi ismin de adı geçen ilk ismin Ahmet Dursun olduğu söyleniyor. E, İlhan Mansız'ın da yine e, eski bir Beşiktaşlı oyuncu listede olduğundan bahsedilmiş. Bu iki e, eski Beşiktaşlı ismi Ahmet Dursun'u ve İlhan Mansız'ı Valerien Ismael'in yardımcısı olarak e, nasıl yorumlarsınız? Nasıl etki edebilirler acaba?
Ya her ikisi de Beşiktaş e, forması giymiş çok değerli futbolcular. E, o yüzden geçmiş kariyerleriyle camianın çok sıcak bakacağı iki isim kaldı ki Ahmet Dursun'un e, Kocaeli'nden transferi konusunda e, özellikle benim büyük bir isteğim olmuştu. Yani onu Beşiktaş'a sportif yönden gelmesi konusunda o kararı verenlerden biriydim. Çok da iyi bir dönem geçirdi. O yüzden yakışır. İlhan Mansız Beşiktaş bir tarafa, milli takım, hatta Dünya Kupası performansıyla yani e, uluslararası seviyede e, apayrı bir seviyeye ulaşmış futbolculardan biri. Bence bu çok büyük bir eksiklik. Bakın bunu geçmiş dönemlerde kadrosunda çok güvendiği iyi bir yerli teknik, Türk teknik adam olmadığı için büyük sıkıntılar yaşayan, büyük umutlarla ülkemize gelip de başarılı olamayan teknik e, heyetler, teknik direktörler var. Torrent'i bile ben bunlardan e, biri olarak nitelendiriyorum e, şu an için. O yüzden orada geç bile kalındı. Bence bir an önce bu kararını alınıp oradaki hocamızın göreve başlaması lazım. Evet, her ikisi de çok iyi, çok büyük futbolcuydu ama şu gerçeğin altını çizelim. Beşiktaş oraya futbolcu almıyor, teknik adam alıyor. O yüzden her ikisi de teknik adam olarak bu kariyeri yapmak isteyip o özveriyi gösteriyorlarsa bence ikisi birden yakışır.
Peki bir de transferin e, tabii ki ilk sırasındaki Sörloth'u ve e, Muleka'yı da sormak istiyorum. Bazı gazeteler iki oyuncuyu birbirinin alternatifi olarak göstermiş. Gerçekten öyle midir? E, yoksa e, iki oyuncu birlikte alınıp birlikte faydalanılabilir mi?
Ya tabii ki faydalanan ikisi de birlikte oynayabilir. Orada bir sıkıntı yok. Özellikleri birbir, birbirinden biraz daha farklı. O yüzden evet, birbirini tamamlayabilecek iki oyuncu görüşüne ben de kesinlikle katılıyorum. Şimdi bu biraz da Beşiktaş'ın oynayacağı sistemle ilgili. İsmail Hoca üç dört üç oynuyor. Yani öndeki o üçlüden bir tanesi e, tabii ki e, merkezde e, oynayan bir oyuncu. E, ama o oyuncunun da hareketli olması, baskılara katılması, yeri geldiğinde önde top tutarak arkadaşlarının e, çoğalmasına yardımcı olması çok önemli. Ama diğer e, iki kanat gibi düşünülen e, o iki e, forvet oyuncusu kesinlikle çizgide oynamıyorlar. İç kulvarda oynuyorlar. Onların da santrafor özellikli olup e, skora katkı sağlaması gereken iki futbolcu e, olmaları gerekiyor. O yüzden e, Sörloth'u önde, Muleka'yı hemen onun arkasında sürekli ikisi de hareketli olursa yer değiştirerek, dönerek oynayacakları bir sistem içinde iş yapabilirler. İşte bu dönemde de e, e, biz Larin'i sol kanatta görmemize rağmen sürekli ikinci bir santraformuş gibi, ki özellikleri zaten direkt santrafor oynamaya uygun. E, Beşiktaş'ta e, o dörtlü sistemde bile çok gördük. O yüzden e, günümüzde üç dört üç oynayan takımların öndeki üç forvet oyuncusunun da her ikisinin sahip olduğu özelliklere sahip olması, değişerek e, ve hareketli bir şekilde oynamaları onların görev tanımlarının başında geliyor. E, ama Beşiktaş'ın önce eldeki futbolcularla ilgili bence kararlarını e, vermesi lazım. Çünkü e, ne olursa olsun e, elinizde bir Kenan Karaman var, e, elinizde bir Teixeira var, elinizde bir Larin var. Bunlar hep oynayabilecek oyuncular. Yani günümüzde artık takımlarımızın çok fazla sayıda futbolcu ikame etme yerine kalitenin yüksek ama sayının az olduğu tercihleri yapmaları daha doğru.
Peki Ahmet Akcan, çok çok teşekkürler yorumlarınız için. Size güzel bir gün diliyorum.
Sevgili Ezgi, teşekkürler. İyi yayınlar diliyorum. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler.